Neyin peşindesin? Allah aşkına neyin peşindesin ya? Çiz tabloyu geç bu. Yok artık, burada tabloyu da çizmek lazım. Obo zor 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 zor. Güzel tablo. Güzel tablo. Burada tabloyu anlamak önemli. Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz hocam? Sözel Mantık Kampı'nda 3. günle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Benzer sorularla devam ediyorum arkadaşlar. Bu soruları sürekli olarak hatırlayacaksınız. Benzer sorular çözüyorum çünkü daha bir soru tarzı konuştuk. Yani gruplama ve eşleştirme. Şu an oradayız. Soru tarzımızı değiştirmedik. Dedik ki hocam hakkını vereceğiz. Çözemeyen kalmayacak diye. Daha başlangıçtayız. Bismillah kısmındayız. İçiniz rahat olsun. Kampımız henüz tam anlamıyla başladı sayılmaz. Dur. Dur, daha yolun başındayız. Evet hocam, ne yapıyoruz? Hemen sorumuz ekranda. Gelin 3. günde ilk 3. gün. Evet. 3. günde hocam başlayalım tablomuzu çizmeye. Önce soruyu bir anlayalım. Kitap fuarı düzenlenmektedir. Fuara Ahmet, Burak, Harun, Ceyda, Derya, Emel, Fadime gidecekler. A, B, C, D, E, F, G, H falan gidiyor. Tamam. Kitap fuarında yeni çıkanlar, klasikler, popülerler. 3 tane stand, 2 değişkenli soru. Ne yapıyorum hocam? Yeni çıkanlar Y, Ç D yazıyorum. Klasikler K D yazıyorum. Popülerler PO diye kısaltıyorum. Eyvallah, her şey yolunda. Hemen başlayalım. Emel yeni çıkanlar standına gitmiş diyor. Yeni çıkanlar burada. Emel'i hemen oraya gönderdik. Buradan da sildik hocam. Tiki de attık. Burak Ceyda ile aynı standa gitmiştir. Derya ise onlardan farklı bir standa gitmiş. Burak ve Ceyda'nın aynı yere gittiğini biliyoruz. Derya'nın onlardan farklı bir yere gittiğini biliyoruz. Bu soruyu hatırlayın. Benzer bir soru çözdük. Klasikler standına yalnızca iki kız gitmiş diyor. Klasikler standına hemen şöyle yaptım. İki kız gidecek, eyvallah. Tamam eyvallah. İkisi erkek bir kız olmak üzere 3 kişi popülerler standına gidecek. Şimdi şurada iki tane erkek olacak. Bir erkek, iki erkek, iki erkek bir kız bu diyor. Evet, bir tanesi de kız olacak. Tamam, şimdi iki tane kız buraya gitti. Tamam, bir tane kız da Emel oraya gitti. Şimdi kim kaldı Allah aşkına? Yani biz popülerler kısmına bir kız iki erkek göndereceksek bir kere Burak Ceyda ikilisi bir gitsin. Burak gitsin, Ceyda da gitsin. Çünkü bir kız bir erkek, bir tane şuraya erkek yazarız, olur biter. Ama ben Burak Ceyda ikilisini başka yere nereye atabilirim? Diyelim ki yeni çıkanları attık. Emel'in yanına attık. Şuraya attık diyelim yeni çıkanları. E kardeşim şurada popülerlere kimi yazacağız? İki erkek bir kız kimse kalmıyor ki. Doğal olarak elimiz mahkum. Burak ve Ceyda'yı alacağız, popülerlere atacağız. Oraya bir tane erkek gerekecek. Şimdi Ceyda oraya gitti. Emel de oraya gittiğine göre yeni çıkanlara kim kaldı? Derya ve Fadime. Belli ki klasiklerde Derya var, Fadime var. Bitti. Derya ve Fadime. Çok iğrenç bir tablo olmadı mı Allah aşkına? Şunun rengi, yazanları var, rengi değişik olsun. Ha, Derya ve Fadime süper. Burada Burak var, Ceyda var. Şurada da Emel var. Evet hocam, harika oldu. Tablo bu abi, bu. Bu bitti. Hemen bakalım isterseniz sorulara. Bu arada ben de kitabımı da yanıma alayım. Neredeyiz hocam? Üçüncü gündeyiz. Hikaye 1'deyiz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Ben de bir yandan da tik atarak gideceğim. Hangisi kesinlikle doğrudur? Derya popülerler standına gitmiştir. Derya'ya bakıyorum. Hayır. Ahmet popülerler standına gitmiştir. Belki Ahmet'le ilgili hiçbir bilgi yok arkadaşlar. Dikkat.
Fadime yeni çıkanlar standına gitmiştir. Fadime'ye bakıyoruz. Hayır. K'ye gitti klasiklere. Harun ve Burak popülerler standına gitmiştir. Popülerlere bakıyoruz. Harun, Burak belki. Emel ve Ceyda farklı standlara gitmişlerdir diyor. Emel burada, Ceyda burada. Bu kesin farklı standartlara gittikleri kesin arkadaşlar. Bu kadar net. Hiç kasmayın lütfen, gözünüzde büyütmeyin. Geldik hemen şuradan Edirne diyeyim, eyvallah. İkinci sorudayız. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Harun popülerler standına gitmiş. Harun'la ilgili bilgi yok. Her yerde olabilir abi. Harun ne yaptı belli değil. Geç. Ahmet yeni çıkanlarsa Ahmet'in adı da geçmiyor. Onu da geç. Burak ve Ceyda yeni çıkanlar standdan bir stand dersem vallahi iş bitecek. Stand dediğim an bu ders bitecek. Ne diyor, tekrar Ceyhan'dayız. Burak ve Ceyda yeni çıkanlar standına gitmişlerdir. Evet. Burak nerede hocam? Burada. Tamam, Ceyda nerede? Burada. Yeni çıkanlar değil, popülerlere gitmişler. Yanlıştır. Ceyhan, Ahmet ve Emel farklı standart. Evet tamam. Bitti arkadaşlar. Şu dakika itibariyle evet, kampımız sona ermiştir. Stand dediğim an tekrar kampı başlatacağım. Denizli'deyim. Ahmet ve Emel farklı standlara git. Türkçe olsa zaten affetmeyeceğim de yani bölümlere falan desem neyse. Standlara gitmişlerdir. Güzel. Ya bu olabilir olmayabilir. Kesinlikle yanlıştır arıyoruz. Harun ve Fadime farklı standlara gitmişlerdir diyor. Harun ve Fadime. Ya Fadime eyvallah. Harun. Şimdi Allah aşkına bu doğru tabii ki. Yani Harun ve Fadime bakalım hemen. Fadime'nin zaten ben K'de olduğunu biliyorum, klasiklerde olduğunu. Harun da başka yerde olacağı kesin çünkü orası doldu. Klasiklere iki tane kız gidebiliyordu. Doldu. Doğal olarak doğru. Farklı yerlere gitmişlerdir. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin hangi standa kimlerle gittiği kesinlikle bilinmektedir diyor. Bakalım Ahmet nerede olduğu belli değil. Harun ne yaptığı belli değil. Ceyda nereye gittiği belli. Popülerler ama kimlerle gittiği belli değil. Burak var da ikincisi kim? İkinci erkek kim hocam, o belli değil arkadaşlar. Derya evet. Klasikler standına gidiyor. Şurası ve F Fadime'ydi. Fadime ile gittiği de belli. Yani kimle gittiği, nereye gittiği Derya'nın belli. Emel nereye gittiği belli ama Emel'in yerine kim gelecek yanına o belli değil. Kimlerle gittiği belli değil. Evet, hemen cevap anahtarına da işaretleri koyalım. E, C, D olacak. Evet, geldik arkadaşlar. Hikaye 2'ye yine benzer sorularla karşınızdayım arkadaşlar. Bir mahallede her apartmanın kendine ait bir bahçesi. Mükemmel. Ve bahçelerinde yetiştirdikleri meyveler var. Harika. A, B, C, D olmak üzere 4 apartman vardır. Apartmanlardaki meyvelerle ilgili şunlar bilinmekte. Hocam A yapalım, B yapalım, C yapalım, D yapalım. Altlarına da yazarak gidelim. Al sana tablo işte. Profesyonel bir tablo bu. Altına da tık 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 yazar gideriz. Ne varsa ne gerekiyorsa. Hadi başlayalım. En fazla meyveyi A apartmanı yetiştirmektedir. Tamam hocam, eyvallah. B apartmanı kiraz yetiştirmektedir diyor. B'ye kirazı yazdım. Tamam, eyvallah. D apartmanı hariç bütün apartmanlarda elma yetiştirilmektedir diyor. Yani ben çok rahat C'ye elma yazabilirim. E'ye elma B'ye elma yazabilirim. A'ya elma yazabilirim. Tamam, D hariç. Güzel, eyvallah. Bir apartman bahçesinde en az bir, en fazla 3 meyve. 3 çeşit meyve. Şimdi ne demişti? En fazla meyveyi A apartmanı yetiştirmekte. Burada ne diyor? Bir apartman bahçesinde en az bir, en fazla 3 çeşit. Çeşit diyor. Lütfen dikkat. Demek ki en fazla A'ya atacağız. O belli oldu. Erik, kayısı, kiraz, elma yetiştirilmektedir diyor. Şimdi Elmayı zaten D yetiştiremiyor. Neler biliyoruz onlara bakalım. Kiraz B'de eyvallah. Kayısı ile ilgili bilgi yok. Erik'le ilgili bilgi yok. Bunları biliyoruz. Hemen şöyle seri bir şekilde tarayayım. Ondan sonra sorular belli ki bize yardımcı olacak. Bir bakalım. En fazla meyveyi A apartmanı yetiştirmekte. Tamam. B apartmanı kiraz yetiştirmektedir. Güzel. Tamam. Sadece demiyor. D apartmanı hariç bütün apartmanlarda elma yetiştirilmekte. Hepsine elmayı yazdık zaten. Başka ne diyor? Apartman bahçesinde, bir apartman bahçesinde diyor en az bir, en fazla 3 çeşit meyve yetiştirilmektedir diyor. Tamam, en az bir tane yaptık eyvallah. 3 çeşit diyor en fazla. 3 çeşit, o da güzel eyvallah. Başka ne var? Erik, kayısı, kiraz, elma yetiştirmekte. Bayağı sınırlı değil mi? Yani sayı belli değil. Yani hangi meyveden ne kadar var belli değil. Biraz havada belli ki sorular bize yardımcı olacak. Evet, geldik sorulara arkadaşlar. Lütfen dikkat. Yalnız şunu söyleyeyim. Yani bize soruyu çözdürecek bilgi aslında 3 çeşit bilgisi. Şimdi en fazla meyveyi A apartmanı yetiştirdiğine göre 3 çeşidi buraya atacağız. Yani burada birden fazla olacak belli ki meyveler. 3 çeşit muhabbette gayet mantıklı arkadaşlar. Çünkü orada zaten tek tek söyledi. 4 apartman var diyor. Onlarla ilgili bilinenler şunlardır. A apartmanı en fazla yetiştirmekte. Doğal olarak A'ya atacağız belli ki 3 çeşidi. Hiçbirine kaptırmamaya çalışacağız. Biraz sonra oradan çözülecek gibi. Peki bu bilgilere göre aşağıdaki hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. A apartmanı kayısı yetiştirmekte. Olabilir, belli değil. D apartmanı elma yetiştirmemekte. Doğru. B apartmanı elma yetiştirmiştir. Doğru. B apartmanı kayısı yetiştirmiştir. Bunu dersek yanlış olur. Çünkü kayısı da eklersek şuraya kayısı 3 çeşit olur. Oysa onu nereye atacaktık? A'ya, çünkü en fazla orada olacak. C apartmanı elma yetiştirmiştir. Evet, o da zaten var. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. İkinci soru. Bu bilgilere göre hangisi kesinlikle yanlıştır? D apartmanı kayısı yetiştirmemiştir diyor. Bilmiyoruz. C apartmanı kayısı yetiştirmiştir. Şöyle bakıyorum, hiç belli değil bunlar yani. Net değil değil mi? Bunları eleyebilirim. A apartmanı C'deyiz. Kiraz yetiştirmiştir diyor. Yani eklenebilir, çıkarılabilir, belli değil. D apartmanı C apartmanı ile aynı meyveleri yetiştirmiştir diyor. Mümkün değil bu. Çünkü ne demişti? D apartmanında demişti. Elma yetiştirilemiyor, diğerlerinde yetiştiriliyor. O zaman C ile D'nin aynı şeyi yetiştirmesi mümkün değil. Doğru cevap Denizli. A apartmanı elma yetiştirmiştir. Doğru. Bakın soru netleşti. Yani şurada biraz korktuk açıkçası, net söyleyeyim. Çünkü hiçbir şey eklemedik yani, tablo bu. Azıcık bir şey. Doğal olarak soru bize ekletmeler yapıyor. Kayısı yalnızca C ve D apartmanları yetiştirmişse diyor. Yani kayısıyı diyor şuraya yazdım eyvallah. Buraya da kayısı yazdım. Demek ki başka kayısı yazamayacağım. O zaman hemen bakalım arkadaşlar başka neler çıkıyor kesinlikle yanlıştırlar arasında. A apartmanı elma yetiştirmiştir. O tamam. C apartmanı kiraz yetiştirmemiştir. Yani bu doğru çünkü yetiştirirse 3 çeşit olur, onu A'ya atacağız zaten. B apartmanı ile D apartmanı yetiştirdiği meyveler aynıdır. B ile D'nin aynı olma ihtimali yok çünkü B'de elma var, D'de yok demiştik. Bakın o bilgi birçok yerde işimize yaradı arkadaşlar. D apartmanı yalnızca bir meyve vermiş olabilir diyor. Geçtim onu, yer vermiş olabilir. B apartmanının yetiştirdiği meyvelerden bazılarını C apartmanı yetiştirmemiştir. B apartmanı evet olabilir. Çünkü 3 çeşit yapamıyoruz C'yi değil mi? Aman dikkat. Peki hocam uzattın. Şimdi Sözel mantık sorularında 3. gündeyiz arkadaşlar bu arada. Benzer sorular çözüyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Sadece giriş yaptık ve benzer sorular çözüyoruz. İlk videoda hatırlayınız bir rol vesaire vardı. Çarşamba, perşembe, o biraz daha üst düzeydi. İlk güne sıkışması, evet, saygı duyduğumuz bir süreç oldu orada. Biraz daha sabrettik. Orada biraz sabrettik ama sonrasında biraz daha rayına oturdu sorular. Çünkü böyle başlamamız lazım. Bu soruları önce halletmemiz lazım ki yavaş yavaş uç sorulara doğru gidelim arkadaşlar. O zaman haydi günün 3. hikayesi, 3. sorusuyla karşınıza gelelim. Ne diyor hemen bakalım. 3.'yü ben de buradan bir açayım, beraber gidelim. Evet. Emel Yasin, Elif Raşit, Ali Cemil isimli zayıf ve kilolardan oluşan bir grup spor salonuna yazılmaya karar verirler. Omuz, kol, karın, bacak, boyun geliştirmek için çeşitli aletler kullanacaklardır. Emel ve Cemil zayıf, diğerleri kiloludur. Bunları kullandıkları aletlerle ilgili bilinenler şunlardır. Oba, oba, oba. Şimdi ortalık karışıyor. İsim kaç tane? 2, 4, 6 tane isim var. 2, 4, 5 tane olay var. Yani omuz vesaire var. Tamam hocam eyvallah. Şuraya ben omuz diye yazdım. Omuz çalışacak bir kişi var. Olsun, bir kişi olsun. Kol bir kişi çalışsın eyvallah. Karın çalışacaklar var eyvallah. Bacak çalışacaklar var. Bir de boyun var. Tamamdır, süper. Eyvallah. Bütün bölgeleri yazdık hemen hemen. Ama isimler de var. Altlarına yazarak gidelim. Onun için de şöyle bir tablo çizmeniz fazlaca fayda sağlayacak. Yeter ki gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Sözel mantık sorusu bu. Sınavda bu gelecek. Rahat ol yani, hep bu. Yıllardır bunu soruyorlar. Peki bu tarz soruları. Emel ve Cemil zayıf diyor. Emel tamam. Zayıf. Cemil neredesin? Buradasın, zayıf. Diğerleri kilolu. K diye de yazdım bunların yanına. Eyvallah, hepsi kilo. Tamam hocam eyvallah. Hepsi kilolu. Emel ve Cemil dışında. Başlıyoruz. Ali ve Cemil farklı bölgeler için çalışmaktadırlar. Elif ve Yasin aynı bölge için. Şimdi ben ne yapıyorum? E ve Y aynı. A ve C farklı. Bu ne demek? Mesela omuza Ali'yi yazarsam Cemil'i yazamayacağım. Ya da omuza Elif'i yazarsam Yasin'i yazabileceğim gibi. Bunlar bir hareket ediyorlar, şu kısım, şu kısım da ayrı hareket ediyorlar. Tamam. Raşit omuz ve boyun bölgesini çalışmaktadır diyor. Hemen omuza yazdım. Neredesin Raşit? Geldim hocam. Ha, gel hocam, buraya yazdım. Omuz ve boyun mu diyor. Evet, omuz ve boyun, tamam. Bu arada aşağıda sayılar var. Onlar çok işimizi kolaylaştıracak. İşimizi çok kolaylaştıracak, onu söyleyeyim. Tamam. 4 boyun diyor. Neredesin 4 boyun? Ha? 4 tane boyun. 3 kişi yazabiliyoruz artık oraya belli ki. 3 kol diyor. Tamam. 3 yazdım onun yanına da. Eyvallah. 2 karın diyor. Eyvallah. Benzer bir soru çözdük hatırlayın. 2 omuz diyor. Eyvallah. Kalem gelsin. Tamamdır. Ne diyor? Bir de bacak. Eyvallah. Biz benzer bir soru çözdük. Pantolon, deri ceket. Onun biraz daha gelişmiş hali. Yoksa benzer bir soru yani. Farklı. Biraz daha, bir tık daha gelişmiş arkadaşlar. Tamam. Herkes iki farklı aletle çalışmış. Ha tamamdır. Ali'yi bir yere yazdıysan başka bir yere daha. İşte karına birini yazdıysan o karına başka birine daha. Gibi gibi gibi. Tamam, bunu söylüyor. Yani her birine farklı, her birini, bir kişiyi farklı iki yere yazacağız. Tamam.
Bacak çalışacak olan kilolardan biri olacak diyor. Bacak çalışacak olan kilolardan biri. Şuradaki bir kişi. Kilolar kimlerdi? Yasin, Elif, Raşit, Ali. Şimdi Raşit olabilir mi mesela? Raşit omuz ve boyun çalıştı zaten. Raşit'in bacak çalışma ihtimali yok arkadaşlar. Emel ve Cemil de olamaz. Onlar zayıf çünkü. Belli ki Yasin, Elif veya Ali olacak. Yani Yasin gelebilir, Elif gelebilir, Ali gelebilir gibi düşünüyoruz ama burada bir bilgi var. Şimdi Elif ya da Ali gelebilir mi? Abi Elif gelirse ops kimle birlikte gelecek? Nerede Elif? Burada. Y neydi hocam? Yasin. Şimdi Elif gelirse Yasin'le birlikte gelecek. İki kişi yazabilir miyiz bacağa? Hayır, bir kişi çalışacak. Yasin yazsam o da Elif'le geliyor. Yani kısacası Yasin ve Elif'in bir hareket ettiğini buradan biliyoruz. Onu bacağa yazma ihtimalimiz yok. Kimi yazacağız? Elimizde kalan tek kişi Ali arkadaşlar. Elif ve Yasin gitti. Raşit de zaten omuz ve boyun çalıştığı için iki farklı görevi tamamladı. Emel ve Cemil de zaten zayıf, kiloluya ihtiyacımız var. Yani belli ki A neydi? Ali B'ydi. Ali evet. Ali yazdım bacağı ve kapattım arkadaşlar. Bitti. Ya bacakta bir kişi olacaktı. O da zaten Ali'ydi. Tamam. Bacak çalışacak olan kilolardan biri olacaktı. Bu kişi aynı zamanda karın da çalışacak diyor. Ha Ali ne yaptık? Karına da attık. Ali bir de burada. Şimdi arkadaşlar buraya bir kişi yazabiliyoruz. Buraya 3 kişi yazabiliriz. Henüz bir şey yazmadık. Şuraya bir kişi yazabiliriz. Raşit var çünkü. Şuraya da 3 kişi daha yazabiliyoruz. Sayı 4 çünkü. Raşit'le birlikte 4 olacak. Şimdi bakıyorum. Elif ve Yasin ikilisi nereye gidebilir? Mesela omuza gidemez. 2 kişi olamaz orası. 2 kişi giderlerse 3 kişi olacaklar. Onu yazamayız. Bacağa yazamayız. Karına yazamayız. Yani biz anlıyoruz ki aslında kol veya boyuna Elif ve Yasin ikilisini yazmak zorundayız. Yani Elif ve Yasin ikilisini aldım. Diyelim ki kola attım. Tamamdır. Diğerlerini de diğer taraflara. Yani atıyorum Ali zaten belli. Ali ile işimiz yok. Cemil nerede? Cemil'i de dağıtabilirsin. Ya da adı hiç geçmeyen kimler var bakalım. Emel geçiyor mu? Geçmiyor hiçbir yerde. Sadece Yasin'le birlikte hareket ettiği geçiyor. Yani istediğin yere dağıtabiliyorsun aslında olayları. Bütün mesele bir hareket edenle ayrı hareket edecekleri görmen. Ali ile kim ayrı hareket ediyor? Cemil. Mesela Ali'nin yazdığı yer karın ve bacak. Ali'nin yanına Cemil yazabilir miyim? Hayır. Cemil zaten bacağa yazılamaz. Bacak doldu. Karına Cemil'i belki yazacaktım. Bir kişilik yer var ama Cemil aynı hareketi yapmıyor onunla. Doğal olarak Ali'nin olduğu yere Cemil yazamayacağıma göre şuraya Cemil yazabilir miyim? Yani kola ya da boyuna. Omuza yazabilir miyim? Oraya da ekleyebilirim. Yani Cemil'in 3 tarafta gitme ihtimali olduğu yer var. Omuza yazılabilir, kola yazılabilir, boyuna yazılabilir. Elif ve Yasin de aynı şekilde kola ve boyuna. Bakın yavaş yavaş sorular zorlaşıyor arkadaşlar. O yüzden bu kitabı 40 kere vurguladım. Aman dikkat. Bu arada bundan bir soruyu çok dağıtmayayım. Bundan bir önceki baskıya alanlarda yine arkadaşlar içerik aynı olduğu için içiniz rahat olsun. Sadece bu kamp kitabına çevrildi, haberiniz olsun. O yorumları da gördüm çünkü bir önceki var hocam bende diye, o da olur. Şimdi şunu söyleyeceğim. Yani yavaş yavaş artırıyoruz seviyeyi. Bence bu çok güzel bir soru. Tam sınav sorusu formatı. Şimdi kafalar yanmasın. Her şey ortada. Gelin isterseniz hemen hikaye 3'te cevaplara bakarak gidelim. Ben şöyle soruları açtım. Hemen bakalım cevaplara. Hangisi kesinlikle doğrudur?
Elif bacak bölgesi için çalışmıştır. Mümkün değil. Bacak zaten Ali ile kapandı. Bu mümkün değil. Yasin karın bölgesi için çalışmıştır diyor. Yasin'e bakıyorum. Karın bölgesine Yasin'i yazamam. Yasin'i yazarsam Elif de onunla gidiyor. Karında zaten bir kişilik yer var. İkisi giderse Ali ile birlikte 3 kişi olurlar. Mümkün değil arkadaşlar. Cemil bacak bölgesi için çalışmıştır. Bacağa bakıyoruz. Bir kişi var Ali. Cemil olamaz. Devam. Emel bacak bölgesi için çalışmıştır diyor. Emel yine olamaz. Mümkün değil. Bir kişi var. Ali bacak bölgesi için çalışmıştır. Evet, Ali'yi zaten bacağa yazdırmıştık. Eyvallah. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacak. Hemen ilk sorunun Edirne olduğunu şuradan bir işaretleyeyim ben de. Evet. Geldik ikinci soruya, bakalım hangisi olacak. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Yasin kol bölgesi için çalışmıştır. Kola bakıyorum, Yasin gelebilir Elif'le birlikte. Bu doğru olabilir, olmayabilir. Bilmiyoruz ki, havada bu. Kesin yanlıştır arıyoruz arkadaşlar. Lütfen dikkat. Çok çok önemli. <clears throat> Ali karın bölgesi için çalışmıştır. Yani Ali karın da evet doğru. Yanlıştır arıyoruz. Elif karın bölgesi için çalışmıştır. Elif'e bakıyoruz. Karın bölgesine bir kişi yazabiliyoruz. Oraya Elif giderse yanında Yasin de gideceği için orada 3 kişi olur Ali ile birlikte. Oysa karın bölgesine 2 kişi gidebiliyorlardı. O da mümkün değil. Yani hocam bu soruda da doğru cevap Ceyhan olacak. Emel ve Cemil ile ilgili de artık yorumlara ihtiyacımız yok. Onların nerede oldukları belli değil çünkü. Evet arkadaşlar, geldik 3. soruya. Soru çok sağlam yalnız, onu söyleyeyim. Dehşet, dehşet, dehşet. Bu bilgilere göre Emel'in boyun bölgesini çalıştırdığı biliniyorsa. Şu kalemin rengini bir değiştireyim. Orası kızıl. Kızıl kızıl oldu. Evet. Emel'in diyor boyun bölgesini çalıştırdığı biliniyorsa. Hah, rahatladık, daha net oldu. Tamam, eyvallah. Hangisi kesinlikle yanlış olur? Elif boyun bölgesini çalışmıştır. Elif'e bakıyorum. Elif'i boyuna yazabilirim. İki kişi var zaten orada. Elif'i alırım oraya. Yasin de gelir. Aynı zamanda şunu da unutmamak lazım. İki farklı alanda çalışacaklar ya bunlar. Mesela Elif ve Yasin oraya yazarsam bu ikiliyi başka nereye yazabilirim? Bir de kola yazabilirim, biter. Herkes iki farklı hareket yapacağı için bu olabilir yani. A'da sıkıntı yok. Cemil boyun bölgesi çalışmıştır. Şimdi Emel orada. Cemil'i de yazalım. Haydi Cemil sen de gel hocam. Geldi. Cemil de boyun çalıştı. Sizce burada bir soru işareti var mı? Var abi, çok net. Boyunda bir kişi kaldı. Şimdi elimizde ne var? Elif var, Yasin var. Bu ikili zaten bir hareket ediyor. Bu işimizi kolaylaştırıyor. Bir hareket edenler ya da ayrı hareket edenler işimizi kolaylaştırıyor. Emil diyor <laughs> Emil. Emile Zola, evet. Elif ve Yasin kola gidebilir. Bakın burada 3 tane yer var. Tamam, kola gitsin. Abi ikinci defa nereye gidecekler? İki alet çalışacaklar. İki bölge çalışacaklar. Elif ve Yasin ikilisini attım kola. Başka nereye atabilirim? Hocam boyuna. Hayır, boyun doldu. Yani Emel oradaysa diyor soru değil mi? Üçüncü soru. Emel oradaysa. Yazdım Emel'i bakın boyuna. Bir de altına diyor ki nerede? Bursa'da. Cemil boyun bölgesi. Cemil'i de yazdığım zaman boyun bölgesinde bir kişilik yer kalıyor. O zaman ben Elif ve Yasin ikilisini nereye yazacağım? Elif Yasin havada kaldı. Doğal olarak bunlar ikinci bölgeye çalışamıyorlar. Sadece Elif'i şuraya, Yasin'i buraya yazıyorum, kalıyor. Başka bunların ikisinin bir gidebileceği bir yer kalmıyor. Burada bir kişilik yer var. Diğer yerler zaten kapalı tamamen. Doğal olarak doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Cemil boyun bölgesi çalışırsa Elif ve Yasin ikilisinin ikinci çalışacağı yer alternatif kalmıyor. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Soru bu. Arkadaşlar sınav soruları da bu tarz gelecek. Lütfen gözünüzde büyütmeyin. Ha şunu söyleyeyim, bakın açık açık söyleyeyim.
ALES sorularına baktığınızda ALES soruları biraz daha böyle 3 değişkenli sorular ve biraz daha böyle 4 değişkene doğru ufak ufak ucu açık sorular. Ucu açık sorular gelebilir, aman dikkat. O yüzden biz şunu yapacağız. Seviyeyi yavaş yavaş. Kalem oynatamayacağımız sorular göreceğiz burada, onu söyleyeyim. Kalem oynatamayacağımız gerçekten dehşet sorular var ama adım adım gidiyoruz. Zaman zaman çok zor sorularla karşılaşsak da arada bir ilk gün olduğu gibi ara ara zor sorular gelse de ya böyle biraz daha başlangıç orta düzeylerle. Şu an orta düzeyin biraz üzeri mesela bu soru. Ufak ufak ilerliyoruz. Rahat olun lütfen. Kampın şöyle 7. 8. gününde artık baya baya tabloları uçuruyor olacaksınız inşallah. O zaman hadi devam edelim. Dördüncü hikayedeyiz arkadaşlar. Hemen buna da bakalım. Kemal, Leman, ben de bu arada hemen dördüncü hikayeyi açtım yanımda. Kemal, Leman, Metin, Nermin, K, L, M, N, P, R, S, T, güzel Y adında 9 öğrenci evini birbirine bağlayan sokak ile ilgili bilinen şu oba bir bağlantı sorusu bu arkadaşlar. Bir bağlantı sorusu. Hadi bunu da konuşalım çünkü konuşacağımız bir yer olmayacak bunu. Kemal'in evinden Leman. Tamamdır Leman, eyvallah. Metin ve Nermin'in evine gidebilir. Gidilebilir. Kemal'in evinden diyor Leman, Metin ve Nermin'in evine. Oba, Metin ve Nermin'in evine gidilebilir. Tamam. Leman ve Metin'in evinden Pelin'in evine gidilebilir. Leman ve Metin'in evinden ops, ops, Pelin'in evine gidilebilir. Tamam. Nermin'in evinden Selin'in evine gidilebilir. Nermin'in evinden Selin'e gidiliyor. Metin'in evinden Rasim'in evine gidilebilir. Metin'in evinden Rasim'in evine gidilebilir. Güzel. Tarık ve Yasin'in evlerinden Metin'in evine gidilir diyor. Tarık ve Yasin neredesin? Eyvallah. Nereye gidilebilir? Metin'in evine. Metin'in evine bir ok çizelim. Tarık ve Yasin olsun. Onlardan da Metin'e gidiliyor olsun. Tamam, güzel. Bütün yollar girişli gelişlidir. Oba, hepsi birbirine aynı zamanda gidip gelebiliyor. Yani K'den L'ye gidiyorsan L'den de K'ye gidiyorsun gibi gibi gibi. Tamam, hepsi gidişli gelişli. Tamam, başlayalım. Soruda sıkıntımız yok. Bu bir yön sorusu arkadaşlar aslında ama yani yön sorularında dikkat edeceğimiz bir şey var. Konuşacağız. Buraya da bunu sıkıştırmış olalım. Bir en azından böyle bir kafalar yanmış olsun hocam. Evet arkadaşlar, hemen sorumuza bakalım. Bu bilgide Kemal'in evinden Yasin'in evine gitmek isteyen bir kişi diyor. Oba, hemen kalemin rengi değişsin. Kemal'den Yasin'e gideceğiz. Güzel. Ne diyor? Evine gitmek isteyen bir kişi, tamam. Her eve bir kez uğramak koşullu. Yani M'ye uğradı mesela atıyorum. Tekrar L'ye gideyim. Bir daha bir M'ye gideyim. Bir daha bir L'ye yok diyor. Uğradın, devam ediyorsun. Önüne devam ediyorsun sürekli. Geriye dönüş yok diyor yani bir anlamda. İki evin dışında, bu iki evin dışında yani K'yi ve Y'yi sayma diyor. Tamam, K'yi ve Y'yi sayma. Güzel, eyvallah. En çok kaç eve uğrayabilir diyor. Şimdi ben K'den nereye gidebilirim? Bir kere aşağı N'ye ve S'ye gidemem. Gittiğim zaman Y'ye yol yok. Tıkanır. M ile gidebilir miyim? Fena olmaz ama M'den de direkt Y'ye gideceğim. Uzatmam lazım yolu. Kısacası K'den L'ye gittim 1. L'den P'ye gittim 2. P'den M'ye gittim 3. Sonrasında zaten Yasin'in evine gideceğim. K ve Y'yi saymadığıma göre M var, L var, P var. Yani hocam tam 3 değil mi? En çok 3 yere uğrayabilir. Yolu dolaştırabilirim en çok dediği için ama aynı yerlere bir daha gitme gelme yaşamayacağımız için, çünkü bir uğradığı yere bir daha uğrayamaz diyor. Bir eve bir kez uğramak koşulu dediği için olay bitiyor. Doğru cevap Bursa olacak. Bir yön sorusu çok çıkmıyor arkadaşlar yön sorusu. Ben böyle araya serpiştirdim, birkaç yerde daha var. Sıralamada falan da göreceğiz. Bir iki tane araya serpiştirdim, içiniz rahat olsun. Hatta yön sorularıyla ilgili genel bilgilendirme de yapacağım. Ama çok ölü bir sorudur. Araya sıkıştırmış olalım.
Bu bilgilere göre uğradığı bir eve bir daha uğramamak koşuluyla Selin'in evinden yola çıkan bir kişi. Kalemimiz rengi değişsin. Selin neredesin? Ha, buradasın. Tamam. Buradan yola çıkacağız. Pelin'in evine uğramak koşuluyla çıktığı ve vardığı evi de hesaba katarsak bu sefer gittiği ve S'yi de, yani Selin'in evini de say diyor. Kaç farklı evden geçerek Tarık'ın evine ulaşabilir? Nereye ulaşacak? S'den T'ye gidecek. Eyvallah. Çıktığı ve gittiği evi de sayıyoruz. Tamamdır, eyvallah. Başka ne diyor? Pelin'in evine uğramak koşuluyla diyor. Bir kere Pelin'e de diyor kesinlikle uğraması lazım. Eyvallah. Ne yapabilir diyor? Tarık'ın evine gidiyor. Kaç farklı evden geçerek Tarık'ın evine gidebilir? Hemen bakalım arkadaşlar ne olacak. Şimdi buradan gittik. Yukarı çıktım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oba, ortalık karışıyor bak şimdi. Buradan başladım hocam. S'den başladım. N'ye gittim 1. S'yi de sayıyorum tabii ki ama en son ekleyeceğim onları. 1. N'den K'ye gittim 2. K'den L'ye gittim 3. Ondan sonra P'ye gittim 4. M'ye gittim 5. Yani aslında N, K, ondan sonra L, P, M yolumuz bu. Yani 1, 2, 3, 4, 5. E bir de T'ye gidecek 6. E bir de çıkış S var 7. Tam 7 yere uğrayacak arkadaşlar. Cebinize lütfen kalsın. Bu tarz sorularda mümkün mertebe sizden isteğim şu. Yine konuşacağız dediğim gibi ön sorularını arkadaşlar. Ama isteğim şu. Mümkün mertebe birbirinden kopuk şeyler yapmayın. İşte T'den R'ye yol var. Bu burada duruyor. İşte M'den N'ye bilmem ne. Yani böyle ayrı ayrı M'yi buraya yazıyor adam. Haydi kalem açılsın. Evet. M'den N'ye buraya yazıyor. Ters yönlüymüş, çift girişliymiş. Bu köşeyi bunu alıyor. N'den O'ya falan böyle parça parça yapıp sonra ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Bakın olay şu. Bir şeyi merkeze alıp mesela ben burada K'yi merkeze aldım. K'yi tam böyle göbeğe oturtup oradan tak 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 dağıtarak gittim. Yön sorularında mümkün mertebe bir tanesini merkeze oturtup diğerlerini böyle bağlantılı olarak almakta büyük faydam var. Geldik arkadaşlar, bu arada hemen doğru cevapları ben de bir işaretleyeyim. 1'e ne demiştik tekrar? Bursa demiştik arkadaşlar. 3. gün 2 ay 4 Bursa, sonra Denizli dedik. Bakalım 3. sorumuzun cevabı ne olacak? Kesinlikle doğruyu arıyoruz. Selin'den Leman'a gitmek için en kısa yolda 5 ev vardır diyor. Selin'den Leman'a en kısa yolda nasıl 5 olabilir? 1, 2, 3. Hatta Selin ve Leman'ı belki saymayacağız. Saysak 3. Sayarsak, ikisini de sayarsak 4 mesela. S var, N var, K var, L var. 4 yer var. Bunu geç. Ya ne arıyoruz? Kesinlikle doğruyu arıyoruz. Kemal evinden Selin'in evine direkt yol vardır. Kemal'den Selin'e direkt yol yok. Metin'in evinden herkesin evine direkt yol vardır. Metin'in evinden herkesin evine direkt yol yok. L'ye yol yok mesela. Deniz'in Nermin'in evinden herkesin evine direkt yol vardır. Nermin'e bakıyorum. Yani burada da K'ye gidersin, S'ye gidersin en fazla değil mi? Burada da onu yaparsın. Edirne'ye bakalım. Rasim'in evinden Yasin'in evine bir ev kullanılarak gidilir. Rasim neredesin? Rasim yukarıda tepede, hiç ona ihtiyacımız olmadığı için. Nereye diyor? Rasim'in evinden Yasin'in evine. Bakalım hemen ne yapılarak diyor. Evine bir ev kullanılarak gidilebilir diyor. Bakıyorum şöyle bir. Rasim'den geldim M'ye. M'den de pat Yasin'e gittim. Ha, Rasim'den Yasin'e evet sadece M'yi kullanarak gidebiliyoruz. Bu kesinlikle doğru. Eyvallah, hiç kafaları yakmasın. Hemen taktiğini tekniğini hatırlatıyorum. Seçeneklere göz atarken bir tanesini merkeze koyup oradan böyle çatallara ayırmanızda büyük fayda var arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. O zaman hikaye 5'e gidiyoruz. Hemen şöyle aşağı doğru bir inelim.
Evet, oh be, rahat bir soru. <laughs> 2-3 satır olunca rahattı. Hadi bunu da çözelim artık, sonra toparlayalım. Bakalım ne yaptık, ne yapacağız, ne yapabiliriz onları konuşalım. Evet, ne diyor? ABCD sporlarından voleybol, basketbol spor salonlarında voleybol, basketbol, tenis, futbol spor kursları verilmektedir. Voleybol, basketbol, tenis ve futbol 4'e 4. Tamam, o zaman bunları alabiliriz yukarı, fark etmez. Bir spor salonunda en az bir, en fazla 3 kursu yer verilebilir. D salonu hariç hepsinde basketbol kursu var. O zaman şöyle yapalım. Kurslara odaklı bir soru bu. Şıklarda kursların daha çok gündemde olduğunu görüyoruz. Bir de şu rengi değiştirirsek harika olur. O zaman A, B, C, D yapalım. Süper. Çünkü salon merkezli gidiyoruz. Az önce değil de bir önceki soru sanırım 3 olması lazım. Çok benziyor değil mi o soruya? Bakın mantığı bu zaten kitabın. Benzer sorularla iyice oturtacağız. Sonra flash sorulara geçeceğiz. Tamam, ne diyordu arkadaşlar tekrar? D salonu hariç hepsinde basketbol kursu var. Şuraya basketbol diye yazdım. Kısalttım bask diye, eyvallah. Şuna da bask diye kısalttım. Burada yoktu, tamam. B salonu tenis kursuna yer vermiştir diyor. B'ye tenisi de yazdım arkadaşlar. Lütfen dikkat. En fazla kursu A salonu vermiştir. Yani 3 çeşit oraya yazacağız belli ki. Tamam, en fazla kursu orada. Doğal olarak en fazla 3 kurs vardı burada. En az 1. Diğerlerinde 1, 2 falan diye yayabileceğiz ama en fazla A'da olacak. Tamam, eyvallah. Ne diyor hocam? Hemen bakalım. Elimizde kalanlar neler? Mesela futbol kursu havada. Tamam, eyvallah. Voleybol havada. Basketbolu az çok tahmin ettik. Üçüne gidiyor. Tenisi de B veriyor. Diğerleri boşta. Hemen bakalım isterseniz sorularda neler söyleyecek bize. Birinci sorudayız. Hangisi kesinlikle yanlıştır? A salonu futbol kursu yaptırmıştır. Evet, olabilir. D salonu voleybol kursu yaptırmıştır. Olabilir. B salonu voleybola yer vermemiştir. Olabilir. B salonu futbol kursu yaptırmıştır. B salonuna futbolu yazarsan abi 3 çeşit olur. Bakın şuraya futbolu yazarsanız basket, tenis, futbol. Oysa 3 kursa yer veren salon A salonuydu değil mi? Doğal olarak onu ancak A'ya yazabiliriz. B'ye yazamıyoruz. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Hemen devam ediyorum. Şuradan da ben bir de işaretleyeyim. İkinci sorudayız. Hangisi kesinlikle yanlıştır? A salonu tenis kursu yaptırmıştır. Evet, 3 tane zaten yapacak illaki. D salonu futbol kursu yaptırmıştır. Yani olabilir illaki derken olabilir. Kesin değil. Kesinlikle yanlıştır arıyoruz. D salonu futbol kursu yaptırmıştır, olabilir. C salonu futbol kursu yaptırmıştır. Aklımıza şöyle kısa kısa tutarak gidiyoruz. Olabilir, yazılabilir belki. Yine. B salonu futbol kursu, evet, B'ye yine futbolu yazarsak 3 çeşit olacağı için eyvallah. Yukarıdakiyle aynı mı? Bakayım bir A salonu tenis. Sadece evet, şıklar değişik arkadaşlar. Burada da format aynı. Doğru cevap Denizli olacak. Geldim 3. soruya. Futbol kursuna yalnızca C ve D salonunun yer verdiği bilinirse. Yani sadece diyor futbolu buraya yaz ve buraya yaz. Başka da hiçbir yeri yazma diyor. Tamam. Hangisi kesinlikle yanlış olur? Bakalım arkadaşlar hangisi yanlış olacak. A salonu voleybola yer vermiştir. Evet, voleybol olabilir, neden olmasın. C çünkü boş orası yani. Çünkü boş. C salonu tenise yer vermiştir diyor. C salonu tenise yer verir ise 3 çeşit yer vereceği için ne yapacak? A'nın rekorunu elinden alacak. Oysa en fazla kursu A salonu veriyordu. C olamaz yani. Tenis olamaz. Kimseyi yazamayız. 3 çeşit olur çünkü orası. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Bakın benzer soru az önce çözmüştük. Tekrar tekrar vurgulamış olayım. Süper.
İyi gidiyoruz. Kitabımız elimizde, sağlam gidiyoruz arkadaşlar. Bomba gibi gidiyoruz. Görüldüğü üzere sorular yavaş yavaş zorlaşıyor. Yavaş yavaş böyle çetrefilli hale geliyor. İçiniz rahat olsun. Adım adım gideceğiz. Sözel mantığı bitireceğiz hocam. Kat sorularına geçeceğiz. Aman dikkat, sıralama soruları var. Onlara bakacağız. Bakalım hangi gün geçeceğiz. Onu da hemen size şöyle bir söylemiş olayım. Hemen baktım 6. gün taktik diyor. Hemen 70. sayfaya bir gideyim. 6. gün sıra soruları arkadaşlar. 6. günde sıra soruları var. Taktiğini vereceğiz. Sıra soruları çözeceğiz. Sonra hemen bakayım arkadaşlar tekrar. İyice kafalar rahatlasın. 8. gün diyor 98, orada bir taktik vurgusu var. Bakalım orada ne var? 98 sonlara doğru gidiyoruz. 8. günde ne göreceğiz? 8. günde arkadaşlar hemen bakalım. Kat soruları var mesela. Tablolaştırma var yine. Kat soruları var. Onları konuşacağız. Ve daha birçoğu. Araya yine serpiştirdiğim farklı orijinal soru tarzları da göreceğiz. Ama sınavda gelecek soru çok yüksek ihtimal gruplandırma, eşleştirme sorusu olacak. O yüzden şu 3-4 günü çok iyi halletmemiz lazım. Sonrası çok daha rahat ilerleyecek. O zaman haydi görüşmek üzere. Kolay gelsin.